Kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Mücadele suresi burada bitti. Buradan sonra tabi vaktimiz olduğundan dolayı burada durmayacağız. Bir sonraki ayete, bir sonraki sureye inşallah Teala devam edeceğiz. O ise suresi Haşr suresi. Böyle Haşr tabii ki Haşr suresi. Yine bu programda yapılan özelliklerden dolayı <clears throat> kullanmada biraz farklılıklar var. Onun için böyle tek tek seçmek durumundayız. Seçiyoruz, seçtik. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Sebbaha lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Sebbaha mazi fiil, geçmiş zaman fiili, tesbih etti. Yani noksanlıktan, her türlü noksanlıktan yüce olduğunu dile getirdi. Kimin? Lillahi, Allah Teala'nın her türlü noksanlıktan yüce olduğunu, mükemmel olduğunu, yüce olduğunu dile getirdi. Ma her neyse, her ne ki fis semavati göklerde ne varsa ve ma fil ardı ve yerde ne varsa onlar hepsi Allah Teala'yı tesbih etti, tesbih eder. Ve huvel azizul hakim ve aziz olan, yani üstün olan, yüce olan, her şeye gücü yeten, kendisine güç yetmeyen odur. El hakim, hüküm ve hikmet sahibi olan odur. Huvellezî, odur ki, ve o ellezî ki odur ki, ahrece çıkardı, ellezîne, şunlar ki keferu, kafir oldular. Ellezîne keferu, yani kafir olanları çıkardı. Kimden? Min ehlil kitabi, ehli kitap, tabi Hristiyanlar ve Yahudilere ehli kitap deniliyor. Ehli kitaptan kafir olanları çıkardı. Nereden çıkardı? Min diyarihim. Dar ev, diyar evler çoğulu demek. Evler demek çoğulu. Onları evlerinden çıkardı. Li evvelil haşri. Haşr toplanma, bir araya getirme demek. İşte mesela haşere kelimesi var Türkçe'de. Bu şeyler bitbire vesaire. Onlar hep bir yere toplanıverdiğinden dolayı onlara haşere deniliyor. İlk toplamada, ilk bir araya getirmede ehli kitaptan olan kafirleri evlerinden çıkardı Allah-u Teala.
Ma zanentum, zanne yazunnu zannetmek, sanmak. Ma zanentum, siz sanmadınız, zannetmediniz. En yahrucu, ki onlar çıka. Yani onların çıkacaklarını siz sanmadınız. Ve zannu, ve onlar da sandılar ki ennehum, ki onlar maniatuhum. Bu maniah işte engel. Maniatuhum onların engelleridir. Mena, men etmek, engellemek. Maniah onların engelleri, onların engelleridir. Ney? Husunuhum. Husn, ha, bu sad ile olduğu zaman korumak manasına geliyor. Husun da onları koruyan şeyler, kaleler demek. Onların kalelerinin, hisarlarının kendilerinin koruyucuları olduğunu sandılar. Nereden? Minallahi, Allah'tan. Yani onların kalelerinin, onlar kendi kalelerinin kendilerini Allah'tan koruyan engeller, manialar olduğunu zannettiler. Ve etahum, ve işte böylece etahum onlara geldi. Allahu Allah Teala min haysu lem yahtesibu. Min denden haysu neresi? Lem yahtesibu, bu geçmiş zaman olumsuz. İhtesebe yahtesibu, hesap etmek. Bu 8. babdan, iftial babından olduğu için öyle daha derin düşünerek ederek hesap etmek. Allah-u Teala onların hesap etmediği, beklemediği yerden geldi. Burada tabii Allah'ın gelmesi ifadesi, bu başka yerde de var. Allah'ın gelmesi, Allah oradan emrini gönderdi, gücünü gönderdi. Allah'ın gücü, kuvveti, azabı oradan geldi şeklinde anlayabiliriz. Allah-u Teala tabii ki mekandan münezzehtir. Dolayısıyla buradaki Kur'an-ı Kerim'de işte mecaz da var. Ona benzer şeyler de, başka söz sanatları da var. Bunları çeşitli yerlerde görüyoruz. Burada gördüğümüzde yine budur. Böyle anlayacağız. Mesela bunu şey yapmak için yani nasıl ifade etmişler? Mesela Allah onları hesap etmedikleri cihetten bastırdı. Veya işte hiç beklemedikleri bir tarzda vurdu gibi veya parantez içinde onların azabı gibi şey yapmışlar, ifade etmişler. Allahu alem, bizim de bildiğimiz odur. Allahu Teala'nın azabı, gücü, kuvveti geldi, onları vurdu. Onların beklemedikleri, hesap etmedikleri yerden. Ve kazafe, Atmak, düşürmek. Fi kulubihim, onların kalplerine attı. Er-ru'be, ru'be korku, onların kalplerine korkuyu attı, korkuyu bıraktı. Korkuyu onların kalplerine bıraktı. Yuhribune, ahrebe yuhribu harap etmek, yuhribune harap ediyorlardı. Buyutehum, beyt çoğulu buyut, evlerini harap ediyorlardı. Bi eydihim, kendi elleriyle ve eydil müminine ve müminlerin elleriyle. Fe'tebru, o halde ibret alın. Abere buradan fe'tebru ibret almak. Zaten Türkçe ibret buradan ibret kelimesi buradan geçmiş haliyle. İbret alın. Ya ulul ebsar, basar çoğulu ebsar, göz, gözler, ey göz sahipleri. İbret alın. Tabi göz sahiplerinin ibret alması, işte gören, gözü gören, kalbi olanlar. Siz ibret alın. Tabi görmek Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde hemen hemen çoğunda düşünmek, anlamak manasına geliyor. Burada da öyle. Velevlâ en keteballahu aleyhimul celâe. Bu levle gelmiş şart cevap. Levin cevabı burada. Le azzebehum. Şart cevap olduğu zaman şöyle olsaydı böyle olurdu. Şöyle olmasaydı böyle olurdu şeklinde, olmazdı şeklinde meal veriliyor. Burada öyle. Velevla olmasaydı en ki keteballahu Allah Teala yazdı. Eğer Allah yazmasaydı aleyhim onların üzerine el celâe, bu cela sürgün manası verilmiş. Bu ortaya çıkartmak, cilalamak filan manalarına geliyor. Ama tabii yine Arapçanın zenginliğinden dolayı burada işte onu çıkartmak, onları bir sürgüne göndermek oluyor. Eğer Allah onların üzerine sürgünü yazmamış olsaydı le azzebahum, bu da cevabı, le azzebahum onlara şüphesiz ki azap ederdi. Burada di diye söylememizin sebebi bu lev ile yapılmış bir şart cevap cümlesi olmasından dolayı. Eğer böyle olmasaydı le azzebahum Allah onlara azap etti şeklinde meal verilecekti. Şart cevap olunca böyle oldu. Allah-u Teala onlara azap ederdi. Fid dünya, dünyada ve lehum fil ahireti ve lehum onlar için vardır. Fil ahireti ahirette azabun nar, ateşin azabı vardır. Zalike bi. Bu böyle bu şekilde geldiği zaman bu şundan dolayıdır. Bunun sebebi şudur ki ennehum ki onlar şakku şakka şakka yuşakku böyle şakaka yarmak, yarılmak. Bu üçüncü babdan geliyor. Böyle olduğu zaman arasını ayırmak manasına geliyor. Bu şey olarak kazandığı mana olarak da Karşı gelmek manasını kazanıyor. Şakkullâhe, Allahu Teala'ya karşı gelen ve Rasulehu ve onun elçisine. Bunun sebebi şudur ki onlar Allah'a ve onun elçisine, Allah'ın elçisine karşı geldiler. Hemen yuşakki, bu da şakku mazi, bu da muzari, yuşakik aslında yuşakik ama şeyle olduğu için böyle muzaf fiil olduğu için kaf şeddeyle ifade ediliyor. Kim yuşakillâhe, Allah'a karşı gelirse fe innallâhe, şüphesiz ki Allah şedidül ikab. İkab, akabe aslında işte takip kelimesinde olduğu gibi aslında arkasından gitmek veya takip etmek, arkasından gelmek. Ama ikab böyle bir şeye karşı yapılan, onun peşinden yapılan, hemen onun arkasından verilen cezaya da ikab deniliyor. Dolayısıyla cezalandırma oluyor. Allah Teala cezalandırması yapılan şeye, günaha veya kötülüğe karşı cezalandırması şiddetli olandır. Ma kata'tum min linetin ev terektumuha kaimeten ala usuluha fe biiznillahi. Siz ma kata'tum kesmediniz. Min linetin, line işte hurma ağacı. Ev terektumuha ve terektum bıraktınız. Terektumuha onları kaimeten ayakta durur, dik durur vaziyette bırakmadınız. Ala usuliha asl kök, usul kökler, kökleri üzerinde bırakmadınız değil tabi baştan şey yaptığımız için, yanlış başladığımız için böyle oldu. Siz şöyle alacağız. Siz her ne kestiyseniz bir şeyden, hurma ağacından, yani herhangi bir hurma ağacını kestiyseniz, hangisini kestiyseniz, ev terektumuha veya onu bıraktıysanız, kaimeten ala usuliha kökleri üzerinde bıraktıysanız, bütün bunlar fe biiznillahi. Bunlar Allah-u Teala'nın izni iledir. Baştan ma illa diye böyle bağlayacaktım. Öyle başladım ama ma illa değil. Dolayısıyla ne oldu? Siz hangi şeyi, hurma ağacını kestiyseniz veya kökleri üzerinde bıraktıysanız, ayakta durur vaziyette bıraktıysanız, işte bu yaptığınız iş Allah-u Teala'nın izniyledir. Ve li yuhziyel fasikin ve ahza yuhzi rezil etmek, perişan etmek, Onun Allah-u Teala'nın perişan rezil etmesi içindir. Kimi? El fasıkîn, yoldan çıkanlar, fasıklar, yoldan çıkanları rezil etmesi içindir. Allah-u Teala yoldan çıkanları rezil etmek için size bu izni verdi. Siz de bazı hurma ağaçlarını kestiniz, bazılarını da kökleri üzerinde bıraktınız. Fema efe Allahu ala rasulihi minhum fema evceftum aleyhi min haylin ve la rikabin. Ve ma efae, efae bu döndürmek, çevirmek, vermek. Bu aslında fey olarak ifade ediliyor. Ganimet şöyle bir savaşta bilfiil savaş neticesinde kazanılan şeyler olursa onlar ganimet oluyor. Savaş meydanında şeyinde her neyse. Ama savaş olmadan teslim olurlarsa, karşı taraf teslim olursa, bırakırsa, ederse neyse, anlaşma ile teslim olurlarsa o zaman ona fey deniyor. Fey arazisi deniyor mesela ve oradan alınan mala, mülke de fey deniliyor. Bu o zaman ne oluyor? Allah-u Teala'nın fey olarak verdiği kime? Ala rasulihi, elçisine, minhum onlardan, Allah-u Teala onlardan elçisine, peygamberine fey olarak her ne verdiyse ema evceftum. Bu ve cefe. Evceftum bildiğim kadarıyla koşturmak. Evet. Ma evceftum siz koşturmadınız aleyhi onun üzerine min haylin, hayl at. Siz onun üzerine bir at koşturmadınız. Ve la rikabin. Rikab da binit, binilen şey. Bunlar daha ziyade deve için kullanılmış. Yani bu Allah-u Teala'nın elçisine fey olarak verdiği o şeylere gelince siz onlar için ne at koşturdunuz ne de deve binit koşturdunuz. Böyle bir şey yapmadınız. Velakinnallâhe fakat Allah Teala yusallita sallata yusallitu musallat etti. Onların üzerine saldı rusulehu elçilerini ala men yeşâ'u. Ala üzerine men yeşâ'u kimin isterse onun üzerine elçilerini gönderir, salar, musallat eder, üstün kılar. Buradaki rusul kelimesi yani peygamberler midir yoksa melekler midir? Ben tam şey yapmadım. Çünkü bu bahsedilen savaşta birden fazla peygamber yok. Resulullah Efendimiz var, başkası yok. Resul kelimesi ve bununla işte çoğulu olan Rusul kelimesi Kur'an-ı Kerim'de hem peygamberler için kullanılıyor hem de melekler için kullanılıyor. Dolayısıyla buradaki Allahu alem meleklerdir. Ben öyle anladım.
Allahu alem. Vallahu ala külli şeyin kadir ve Allah ala külli şeyin her şeyin üzerine kadir, kadirdir. Ma efa Allahu ala rasulihi min ehlil kura. Ma o şey ki efe Allahu, Allah Teala fey olarak verdi. Ala rasulihi elçisine, peygamberine, min ehlil kura. Kura bu şeyler, şehirler ahalisinden verdiği, şehirler ahalisinden kendi elçisine, peygamberine fey olarak verdiği şeyler var ya, işte onlar felillahi, onlar Allah içindir, Allah'a aittir. Velir rasuli ve elçiye, peygambere aittir. Ve li zil kurba, kurba yakınlık ve zil kurba yakınlık sahiplerine, yani akrabalara, yakınlık sahiplerine aittir. Vel yetama ve yetimlere aittir. Vel mesakini, miskin çoğulu mesakin, çok fakir olanlara aittir. Ve minis sebili ve yol oğluna, yani yolda kalmış olanlara aittir. Ki böyledir ki neye böyledir? Sebebi şu: la yekune, olmasın. Yani o fey olarak Allah Teala'nın verdiği mallar olmasın. Ne olmasın? Duleten. Bu devlet kelimesi de burada. Devlet aslında duleten dolaştırılan, tedavül ettirilen şey. O dolaştırılan bir şey olmasın. Beynel agniyai. Gani çoğulu agniya, zengin, zenginler. Zenginler arasında minküm sizden zenginler arasında dolaştırılan bir şey olmasın. Yani sadece zenginlere has şeyler olmasın. Dolayısıyla sayılanlar tabii ki belli. Ve ma etakum er rasulü. Ma o şey ki ma her neyse, her ne atakum, etakum değil, atakum size verdi, er rasulü. Elçi, peygamber, nebi, Allah Resulü size ne verdiyse fe huzuhu, o halde huzuhu, onu alın, tutun, ona yapışın. Ve ma nehakum ve sizi neyden yasakladı, anhu sizi neyden yasakladıysa fentehu ve intehu, ona son verin, ondan sakının. Dolayısıyla Allah Resulü'nün her getirdiği, bize verdiği her şeyi almak mecburiyetimiz Allah Teala'nın emridir ve neden yasakladıysa ondan da kaçınmamız yine Allah Teala'nın emridir. Yani bu şeyi yani peygamberin görevi neydir şeklinde çok tartışmalar yapıyor zamanımızda. Burada da bakın Allah Teala böyle emrediyor. Tabii onun tevilini başkaları nasıl yapar biz bilemeyiz. Bizim anladığımız budur, doğrusu da budur.
Vettekullâhe ve ittekû sakının Allah'e Allahu Teala'dan. İnnallâhe şüphesiz ki Allah şedidül ikab. İkab bir şeyi takiben ona misilleme olarak onun karşılığında yapılan cezalandırma oluyor. Cezalandırması şiddetli olandır. Lil fukarâil muhacirine. Kim için yine devam ediyor? Fukara il fakir çoğulu fukara fakirler, el muhacirin hicret edenlerin fakirleri için. Ellezine ki onlar uhricu bu mazi edilgen çıkarıldılar min diyarihim dar ev diyar evler ev ki onlar evlerinden çıkarıldılar ve emvalihim ve mallarından çıkarıldılar, uzaklaştırıldılar. Yebtegûne onlar istiyorlar, ararlar. Fazlen minallahi Allah'tan bir fazl, bir lütuf ve rıdvanehu ve rıdvanen ve bir rıdvan, bir razılık, bir hoşnutluk ararlar Allahu Teala'dan ve yansurûnallâhe ve yansurûne ve yardım ederler Allah'a Allahu Teala'ya ve Rasulehu ve onun elçisine. Yine burada tabii ki mecaz var. Kimse Allah'a yardım edemez. Allah'ın yoluna, Allah'ın emrine tabi olarak Allah'ın yoluna yardım ederler ve Rasulehu ve onun elçisine, peygamberine yardım ederler. Ulaike işte onlar humus sadikun, es-sadık doğru olanlar, doğru söyleyenler. İşte doğru olanlar onlar doğru söyleyenlerin, doğru olanların ta kendileridir. Sadakallahül azim. Bir sonraki dersimizde inşallah Teala 9. ayetten devam edeceğiz. Esselamu Aleyküm.